Selamlar efendim. Bugün sizlerle birlikte Epic Games'in 24 Aralık'ta bedavaya verdiği oyunu deneyeceğiz. Dredge'i deneyeceğiz. Oyunu kısaca anlatacak olursam oyun bir balıkçılık oyunu. Teknemizle, sakin denizlerle, tabii gece olmadığı sürece sakin denizlerde gidip balıkçılık yapıyoruz. Ayarları yaptım. Şimdi oyuna gireceğiz. Ben de ilk defa oynayacağım. Hiç oynamadım. O yüzden direkt New Game diyerek başlayalım. Böyle chill, sakin bir oyun. Başlangıç kısmını bence izleyelim. Güzel olur diye düşünüyorum. Ama izlemek istemezseniz alttaki ayarlar kısmında zaten oyunun başladığı kısmı işaretlemiş olacağım. Oraya geçebilirsiniz direkt. Biz izleyelim. Tamam. Zaten 5-10 saniyelik bir giriş ekranıymış. Teknemiz geldi, kaza yaptı. Grafikler bu arada çok tatlı. Gerçekten çok şirin bir grafiklere sahip. Benim şu an ayarlar full. Maalesef Türkçe altyazı olmadığı için ben anladığım kadarını çevireceğim. Sabah olmuş, uyanmışız, soğukta uzanıyormuşuz ama falan pişman derken gelmişiz buraya. Kısa bir adam bize gelmiş, burada konuşuyormuş falan işte. Adam bize şey yapmış. Hoş geldin diyor. Hoş geldin. Tamam. Yeni balıkçımızı gördüğümüzde mutluyum gibi bir şeyler diyor. Senin botun umutsuz bir halde zarar görmüştü. Biz de o yüzden diyor. Ne diyor? Yenisini mi verdik diyor. Yeni şeyler yaptık falan pişman. Oraları pek çevirmeyi <laughs> düşünmüyorum şu an. Çok üstünde durmadan direkt oyuna odaklanmak istiyorum. Evet. Diyor ki gece olmadan önce gelirsen daha iyi olur diyor. Çünkü akıl sağlığı falan pişman. Hani bir şeyler var diyor. Kafayı yeme diyor. Gitmek için tabii WASD'yi kullanacaksın diyor. Okey. Burada durmak için kameramıza sağa sola bakabiliyoruz. Bu da oyun gerçekten çok tatlı. Yani grafik olarak falan şu an. Aa, balık var burada. F ile tutuyormuşuz. Start fishing. Tamam. Yeşil barlara geldiğimiz zaman F'ye basacağız. Balığı tutacağız. Şöyle koyayım. Tamam. Balığımızı tuttuk. İlk balık tutmamız başarılı. Buradan da balık tutalım. İsterseniz F'ye basabilirsiniz. İsterseniz buraya fareyle tutup yani basabilirsiniz. Fark etmiyor. Şöyle çevirebiliyoruz. Bir daha tutayım hatta. Kaçırdık bu sefer.
DBD'de skill check sorar gibi aslında. Birazcık DBD oynadıysanız kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Bunu buraya koyduk. Şimdi gidelim bakalım. Birazcık da farklı yerlerden balık tutalım. Oyun dediği gibi gündüzleri balık tutuyormuşuz. Buradaki zaten balık topluluklarının yanına gidip balık tutuyoruz. Sakin sakin balığımızı alıyoruz. Her balık kısmında farklı. Mesela buradaki Disturbed Water'mış. Hadi bakalım. Buradaki balığımızı da alalım. Ama bu balığı da aldık. Şuraya sığdıralım. Bunu balıkları aldıktan sonra kısa bir süre sonra hemen satmamız gerekiyor. Yoksa çantamızda yani depomuzda çürüyebiliyor zaten balık mantığıyla aynı. Buradan ne diyor? Bazı balıkları tutabilmek için daha iyi oltaya sahip olmamız gerekiyormuş mesela. Yani balık tutacağız, satacağız, gemimizi geliştireceğiz, upgrade yapacağız vesaire vesaire. Böylelikle daha iyi oltalara ve daha iyi malzemelere sahip olacağız. Mesela bu balığı tutabiliyormuşuz. Listeledik, baştan alalım. Tamam, bunu da aldık. Aynıymış zaten diğerleriyle. Ya da gece olmadan önce birazcık daha fazla balık tutalım diye düşündüm. Böyle hızlı hızlı gidiyoruz. Hızlı hızlı gitmemize bakmayın. Bu kadar hızlı gidemiyoruz ama. Birazcık böyle chill, indie oyun tarzı bir oyun olduğundan dolayı böyle sakin sakin balık tutuyoruz. Akşam olduğunda da keza şu an akşam olmaya başladı. Hava birazcık kararıyor. Hava karardığında denizlerde yaratıklar mevcut oluyormuş. O yüzden de o yaratıklardan akıl sağlığımız düşüyor, korkuyormuşuz vesaire. E'ye basarak ışığımızı açabiliyormuşuz. Evet. Şu şekilde açabiliyoruz ışığımızı. Ne kadar faydası oldu. Şimdi gördüğünüzde göz işareti çıktı. Yani herhangi bir yaratıklar vesaire gelebilir. Onlara dikkat et diyor. Su da iyice karardı. Şimdi bu gece vaktinde yapabileceğimiz tek bir şey var. Riskli bir şekilde de olsa gidip balık tutabilirsiniz. Veyahut gidip kıyılarda uyuyabilirsiniz. Diyor burada diyor ki başka şeylere, sise ve diğer şeylere maruz kalırsan senin paniğini arttırır. Eğer ışık gibi yerlere gidersen, mesela orada bir şey var. Ona gitsek mi gitmesek mi bilemedim. Gidelim bakalım. Aldım. Böyle şeyleri toplayabiliyoruz. Şu an saat 10. Şu an herhangi bir yaratıkla karşılaşmadık çünkü aslında birazcık da kıyı tarafındayız. Kıyı tarafından dışarı çıkarsak zararlı şeylere de denk gelme ihtimalimiz artar. Burada da mesela batık varmış ama tabii buradaki eşyaları alabilmek için yeterince yüksek seviyede malzemelere sahip değiliz. Ben şimdi gece olduğu için gidip uyuyacağım. Size buraları da göstermek istedim. Şimdi E'ye basıp şöyle korna çaldığımda gemi olduğunda mesela bana cevap veriyor. İyi, patinaj çekiyoruz gemiyle. Çarpmamaya da tabii özen gösteriyoruz. Işıklara gittiğimiz zaman tabii ki bu üstteki göz ve korku da azalabiliyor. Gördüğünüz gibi ışıkların şu an oradayız. Bu neymiş?
Yani geceyi aydınlatıyor, ışık vesaire diyor. Bu arada gemimizi çarpmamız lazım. Gemiyi çarparsak hasar görüyor. Böyle bir çarpayım hatta. Böyle çarptığımızda gemimizi hasar görebiliyor. Zaten sabah oldu ama biz yine de şuraya bir yanaşalım. Bağlayalım gemiyi. Bağla bakayım. Evet, hoş geldin vesaire fişman falan filan. Tek parça geldiğine sevindim. Hani ölmedim vesaire çünkü geceydi. Ondan bahsediyor. Eski botumuz zarar görmüş, o yüzden falan pişman falan pişman buraları geçiyorum direkt. Okumak isterseniz alt yazı şurada dursun sizin için. Şimdi balıklarımı nereden satabilirim diye soruyorum. O da diyor ki fishmonger'ım var, ondan gidip satabilirsin. Evet, buradan geldik Fishmonger'a. Şimdi Fishmonger abimiz bize burada market kısmından vesaire anlatıyor. Biz buraya balıklarımızı gelip gün sonunda, gün içerisinde veya satıyoruz. Burada konuşuyor, sohbetimizi, muhabbetimizi vesaire yapalım. Biz balığımızı satalım. Ben şu an aslında biraz sohbette değil, aslında balığımı satma tarafındayım. Şimdi bütün balıkları satabiliriz veya tek tek tıklayıp tek tek de satabiliyoruz. Ben burada zaten direkt hepsini satacağım. 63.13 dolar tutuyormuş tüm balıklarımız. Şimdi balıklarımızı sattık. Ne diyor? Bize bir tane şey verdi. Motorumuzu geliştirmek parça gibi bir şey verdi aslında. Şunu şuraya koyalım. Falan. Şimdi burada şimdi gemimizi yükseltebiliyoruz. Buraya gelelim. Tamirci var. Burada az önce zaten gemiye çarpmıştık. <laughs> Tanışmaya diye bir XP'mizi de aldık. Geç bakalım. Sohbet ettik, ettik vesaire derken burada bize farklı oltalar satıyor ki az önceki farklı balıklar alamadığımız, tutamadığımız için onları bunlarla birlikte alabiliyoruz. Buradan malzemeler alabiliyoruz. Motorumuza ilgili ışık, daha fazla ışık, daha güzel ışıklar vesaire veya gemimizi tamir edebiliyoruz. Ben şu an gemimi tamir etmek istiyorum. Mesela 30 dolar gemimi tamir ettim gibi. Oyun böyle aslında, bu şekilde devam ediyoruz. Tekrardan çıkıyoruz, balık tutuyoruz, gemimizi tamir ediyoruz. Yeni oltalar, gemiyi geliştirecek parçalar satın alıyoruz. Burada uyuyoruz ve bizim burada storage kısmımız var. Burası da zaten zamanla gelişiyor. Burada tuttuğumuz balıklarla ilgili kısımlar ve bir sürü aslında detaylar da burada mevcut. Az önce mesela bir tane mesaj tutmuştuk o karanlık gece vakti tuttuğumuz denizde. Burada bilgiler vesairemiz var. Burası da kargo kısmımız. Dediğim gibi gemimizi geliştirdikçe, balık tuttukça gelişiyor, artıyor. Şimdilik bu oyun hakkında ilk bakış olarak bunları söyleyebilirim. Bence gayet tatlı bir oyun. Yani en azından güzel güzel balık tuttuğumuz tatlı bir oyun. Böyle chill chill, böyle canımız sıkılır, böyle bir akşam, sakin bir kış akşamı geçirmek istersek eğer bu oyunu açıp bence oynayabiliriz. Hazır Epic Games'e bu oyunu bedavaya vermişken bir deneyin derim. Eğer oyunu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda konuşalım. Acaba Epic'in bir sonraki oyunu ne olacak? Onun da bir ilk bakışını açacağım. Epic'in verdiği çoğu oyuna Şu an biliyorsunuz zaten Epic her gün farklı bir oyun veriyor. Epic'in verdiği oyunlara göz atıp bir ilk bakış incelemesini yapacağız. İlk oyunumuz Dredge'di. Bence güzel bir oyun olmuş. Epic hazır bedava vermişken bence girip inceleyin. Sakin, chill chill, kafa dinleyeceğiniz bir balık tutma oyunu olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.